Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün Mortis'imi altın üç yapacağız. Yanımda da Poyraz var. Az önce onun Stu'sunu altın üç yaptık. O zaman çok uzatmadan hemen maça geçelim. İkimiz de bin on beş kupadayız. Yaklaşık bin elli kupaya kadar çıkardık karakteri. İkimiz de düştük çıktık derken altın birden altın üçe kadar kasmış olduk ikimiz de. Poyraz benden daha gerideydi ama biraz ona saldım. Geçeyim diye öne geçti.
Beleşçilik.
O altın üç oldu. Ben altın ikimde son maçtayız. O zaman hadi başlayalım, girdik. Bu arada arkadaşlar bu yerde çok konuşamayabiliriz. Çünkü biraz güçlü rakiplere karşı oynadığımız için.
bin on beş şu an. Dikkat, aman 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 aman. Kanka iki tane kit savaşıyor orada.
Sakin. Biliyorum.
Beleş yükü alayım mı? Vallahi inşallah tuzak muzak yoktur yani. Tem tertemiz alayım.
Varmış.
Tamam. Oo.
Dikkat dikkat kanka, şurada çit var.
Kit şurada değil mi? Hayır hayır hayır. Oy. Tamam, çok iyi.
Oo, kit girdi.
Müthiş. Müthiş, kit gitti.
Çiledim.
Ben Mendy'ye girdim.
Kiti aldık. Daha beş takım var.
Mendy'ye girdim.
Hala lan sana.
Almak üzereyim.
Poyraz şu anda Mendy'ye gitti.
Aldım.
Poyraz da Mendy aldı. İlk dörde girdik.
yedi yüz sekiz.
sekiz yaptım.
Şu Surge'ü alsak çok iyi olacak.
Sakin olmamız lazım.
Ben tek bir şoldayım. Surge'e girdim. Girdim Surge'e. Kanka alman lazım. Sana salıyorum.
Bu arada arkadaşlar birlikte oynamamızı isterseniz de I D'nizi yazabilirsiniz. Üçümüz
Biz aşağı yorumlara I D'mizi bırakırız.
yazın oynarız. Allah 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 Allah, kit atladı.
Aldık birini daha.
Çok iyi.
Kanka ben ölmek üzereyim. Dal hızlıca. Çok iyi, çok iyi.
İlk üçteyiz arkadaşlar.
İlk üçteyiz.
on bir üçümüz var.
Yenersek
Yenersek altın üç.
üç Mortis gece yaratığı. Bana da korkus, korkunç aldık. Aman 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 aman.
Allah, sakin. Ben de sıkıyor.
Kanka şu şunları mı alsak, üstte, üstü mü alsak? Bence üstü alalım.
Uf, zor takımlar var beyler.
Kanka üstte üst hiç yüksüz.
Üç tarafa gidiyoruz.
Üst, üstte hiç yük yok. Bir tane var, iki tane var. Tamam, bitti bitti. G G basayım mı?
Beyler bitti.
G G.
Altın üç.
Spreyi attım.
Ama birinci de olalım. Güzel bırakalım maçı hadi.
Aynen.
on iki yükümüz var o kadar.
Bismillah. Spike beni iyi darlıyor. Kanka ölmek üzereyim. üç bin canım var. Ben Bismillah. Bana ikisi de bana vuruyor kanka şu an. Bravo, ikisini de kesti.
Yeah! <laughs>
Altın üç arkadaşlar. bin yirmi dört ile kapattık zaten şöyle.
Aa, dur.
Al kanka göster.
Şarjdan da çıkartayım da.
Altın üç Mortis. Alayım mı?
Aa, Allah. Bir dakika beyler. Hemen şuradan salın.
Bas.
Aa!
Ve altın üç Mortis.
Evet arkadaşlar, böyle videoların devamını gelmek isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın.
Şuraya da profili koyalım.
Profilleri de gösterelim de en son I D'nizi yazmayı da unutmayın oynamak isterseniz.
Haydi bay bay. I D'yi yazmayı unutmayın.